Hazırsak başlıyoruz. Evet, Yasas Kalimera. Şimdi Aynur'u aldık. Yürüyüşe gidiyoruz. Bu hafta nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Korsan Limanı.
Korsan Limanı, Kapanca. Evet, kaptanımız Tulun geldi çok şükür. Anca gelebildi. <laughs> Yine evet burada. Böyle bir toplandık. Şimdi kafede. Ondan sonra yürüyüşe geçeceğiz. Yani servise binip yürüyüş alanına doğru gideceğiz. Efendim.
Bir insanı da onun elinden geçiyor. Onların işi çok zor. Hele bu Z kuşağıyla başlar dertte de olabilir, bilmiyorum. O yüzden aramızda varsa mutlaka vardır. Öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Evet. Kapanca yürüyüşümüz başladı. En arkada biz artçı olarak gidiyoruz. Aç. Bir Mehmet, iki ben artçı. Serhat da gelecek artçı olarak.
Serhat Bekar. Grubun en yakışıklı adamı.
Aynen öyle.
Gamzesini yediğim nerede?
Şu an başladık. Şu an hangi köydeyiz Tulun?
Hangi köydeyiz? Bunu benim bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
Ben sadece ormanları biliyorum. Köyleri bilmiyorum.
Evet, nerede olduğumuzu bilmiyoruz şu an.
Köyde
Eşkel ya, eşkel.
Eşkel'deyiz, Eşkel.
Abi araştırmıştım. Çok böyle detaylı bir şey bulamadım da.
Seni çılgın.
Hadi orada. Hadi. Mola verdik bir 10 dakika. Büyük bir ihtimal. Güzel bir yere geldik ama <clears throat> şu taraf çok güzel bir manzara var şurada. Buranın manzarası çok iyi. Buradan geçen sene de buradan yürümüştük. Çamurdan bayağı bir. Şimdi yer kuru böyle 10 numara. Şurası şöyle. Şöyle grubu çekeyim. Evet, el sallayın, el sallayın, el sallayın. Kardeşim el salla. Gene başladı, gene başladı.
Şöyle. Herkes burada. <laughs> Evet, drone'u çarptı. Kafayı yedi. Serhat konuş konuş konuş. Şu an seni kayda alıyorum. Evet, drone düştü. Aslında senin sesin gelmiyor da. <laughs> Az önce drone'u ağaçlara çarptım. <laughs> Serhat almış. Ne ses kaydediyor şu an, telefondan alıyor.
Gerçekten.
Evet. <laughs>
Mustafa.
Efendim.
Zıplayarak el salladım. Akrobastik hareketler falan.
Ha, kendine bak buradan. <laughs>
Şu an bizi mi izliyor?
Evet, çekiyor. Önüme geçin.
1, 2, 3 aynı anda dönelim. Hazır mısınız? Dönelim mi?
4, 2, 3.
1, 2, 3. Çok iyi ya.
Bu kadar yeter.
Gazi madalyası falan tak. Laurus Nobilis.
Aynur. Ne topladın Allah aşkına, bana bir göstersene.
Latince.
Vallahi billahi bir tane bir şey yemedim ya. Adım çıkmış sadece.
Bak bunlar milletin bahçesine daldı, topluyorlar. <laughs> Birazdan sahipsi gelecek.
Defne kardeşim, Defne.
Kovalayacak bizi.
Bak. Defne.
Biliyorum güzel oluyor. Annem de yemeklerin içine çok atıyor.
Yemeğe değil de ben mesela çay demlerken falan suyun içine.
Ben yemeğe atıyoruz biz. Annem ha, bazen atıyor çayın içine de.
Yılbaşında defne yaprağını cüzdanınıza koyarsanız bol bereketli para demekmiş.
Tamam, bunu yapın arkadaşlar.
Aha.
Deneyin.
Evet.
Olmazsa
Oğlum geldi lan.
Sonra bana dönüş yapar.
bak bu arkadaşa.
Bak. Çok çabuk gerçekleşti.
Maşallah be kardeşim bak.
Bu kadar da gerçek. <laughs> Bizde yalan bilgi yok.
Tamam, okey miyiz?
Erzurumlar yalan söylemez.
<laughs>
Bizde yalan da yok, fırlat da yok.
Şimdi geldik Korsan Koyu'na. Şöyle birazdan çekeceğim. Burada fotoğraf çekiyor. Herkes fotoğraflarını çeksin.
Birazdan şu tepeye çıkalım.
Aynur çek artık fotoğrafını. Çek.
Çektim. Yoğurt bak.
Her yerde sen, bütün videolarımı sen doldurdun ya. Şöyle geldik.
İndir.
Geçen sene de gelmiştik. Geçen sene güneşliydi, hava daha güzeldi.
İndir, bir şey diyeceğim.
Evet, bir şey diyecekmiş Aynur.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
En çok izlenen videom bu olacak. Çünkü ben varım.
Tamam.
<laughs>
Gayet güzel. Biraz burada yarım saat mola vereceğiz aşağıda. Sonra şu tam şuradan yukarı çıkacağız. Şöyle döneceğiz, sırta gideceğiz. Aynı oradan daha iyi ama. Şimdi geldik koya. Şöyle.
Bir yerdeyiz. Kapanca Limanı. Korsan Koyu diyorlar buraya. Korsan Limanı da diyorlar. Biz yemin ediyorum kurbağa gibi çıkmışsınız böyle kayanın üstüne. <laughs>
Deniz kızı misali.
Ver ben seni çekeyim.
Çek. İnşallah inemeyeceğiniz.
İnşallah düşmezsiniz.
Ya düşüşü bekliyorlar ya.
Düşenlere güleriz.
Evet.
Videoyu başladım. Dur. Mustafa vlog çekiyor.
Düşenleri bekliyoruz şu an.
Haydi haydi az kaldı düşeceğim.
Haydi.
Elini kirletme.
Aha Elif geliyor.
Teşekkür ederim.
İleride değil. Gel gel.
Ben hayatta yine.
Sen uzaklaş biraz.
Kardeşim nasıl geçiyor Mustafa'cığım? 10 numara. Geçen sene hatırlıyor musun? Siz bu kayaların üstünde şuraya çek.
Mario gibi. <laughs>
Muhammed Ali'ler buradan kimle? Mehmet'le mi yoksa Hümeyra'yla mı?
Hümeyra düşmüştü suya.
Hümeyra burada düşmüştü. <laughs> Ama birazdan biz de bir oraya gideceğiz.
Yakınlaştırabilir miyim?
Var mısın gidelim şey? Seke seke. Buradan alsınlar bizi.
Drone da atacağım, drone takip edecek.
Oturacağım şuraya ya.
Atacağım. Onu çekeceğiz.
Yarım saat buradayız. Biraz kafa dinleyeceğim.
Yarım saatimiz var.
Tamam. Bir sigara şey yapalım sonra gidelim.
Al.
Okey.
Koşuyor mu?
Koşuyoruz da kayması kayıyor mu lan bura? Koşuyorsun da benim elimde telefon var kardeşim. <laughs> Biraz zor oluyor. Oğlum benden önce gitmeyin lan.
O da var.
Evet arkadaşlar burada kaldık hepimiz. <laughs> Fazla da gidemiyoruz. <laughs> Gidemedik ya. Gidemedik ya. Lan oğlum kaldığım yere bak. <laughs>
Bu çekti mi bunu?
Oğlum ya ıslanırsak?
Çekti çekti. Ben buradan düşerim.
Sen direkt büyüye de zıplayabilirsin bence.
Büyüye birazcık zor olacak ya.
Bence zıplarsın ya. Kesin zıplarsın.
Sonra tamam oraya kadar gideceğim.
Aynen orası zaten harika.
Ya da buradan şuraya şuraya şöyle seke seke devam.
Ama var ya drone müthiş şov yapıyor.
Geçen geldiğimizde sonuna kadar gittik lan.
Dur bak.
Dur bakayım.
Evet.
Bekle be. Zıplayabilir miyim? Zıplarım. Şunları kapatayım ya. Dur bakayım. Zıplayabileceğim.
Yapabilir miyim yaparım.
Aynen.
Sonra yani
Lan nereye zıplayacağım? Oraya zıplar mıyım sence?
buradan oraya geçersin bak şuradan.
Orası kayarsa sıçtık.
Hayır kaymaz ya devam. Kayar mı çok taşlar?
Oğlum benim ayakkabılar dandik kayıyor.
Tamam o taşlar.
Dur bir dakika. Çok kötü lan. Nereye zıplayayım? Şuraya mı zıplasam acaba?
Sol oraya, sağ oraya direkt.
Dur bakayım. Allah kahretsin. Evet. Aynen kardeşim, gelin artık. <laughs> Komple girdik ya. Burada bitiyor. Yürü. Ulan. Şerefsiz. Artık poz. Senin ayakkabılar kaymıyor tabii. Bunu da çektik. YouTuber'ın Allah belasını versin kardeşim. Ne zor işmiş. <laughs> Drone, telefon ayrı ayrı. Evet, hiç kolay değilmiş. Nereden de başladık abi? Haydi. Kim var arkada? Elif. Video mu fotoğraf mı? Tamam. Evet, herkese el sallasın.
Sayfama abone olun.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. <laughs> Evet. Kameraya sallayın. <laughs> Ne? Şu an tepeye az kaldı. Birazdan tepeye çıkınca manzarayı da çekeceğim.
Yukarı çıktıkça güzelleşiyor değil mi? El sallayın. Oh. Yorulduk. Ama dik o kadar uzun sürmüyor. Kısa bir 5-10 dakika sürüyor sonra burada. Manzarayı da göstereyim size. İnşallah geçecek. Dur bakayım. Burası böyle bir kale tepede. Manzarası güzel. Şimdi ben drone'la çekecektim burayı da. Grubun gerisinde kaldı, şimdi çekemeyeceğim. Drone'la çekiyordum. <laughs> Drone kalenin içine girdi. Üstünde durdu. İstesem yapamam. Aldım onu, şimdi yürüyorum en arkada. Burada. Evet. Şu an grubun en arkasında kaldığım için koşturacağım biraz. Şu an grup oha bayağı ileride. Az bir yetiş. Ha, onlar kapı varmış. Ben diyorum niye böyle bir şey yaptık? Evet. Yağlı tabanda Sırat Köprüsü imtihanı.
Aynen. Furkan bir daha yap.
Rotamızın manzaralı yeri bu şekilde.
Yol buradan. Başkanımız burada fotoğraf çıkıyor.
Yapacağım mı?
Aşağısı da şöyle. Geldiğimiz yer. Evet, birazcık oturacağız. Şu an yürüyüşümüz bitti. Trilye'ye geldik. Bitti mi kardeşim?
Bitti Mustafa. Bu rotayı tekrar yürüdüğüm için çok mutluyum.
Helal olsun. Bitirdik.
İsteyen burada tutsun. Dağıtayım buradan.
Tamam. Aşağıda benzinlik var. Oranın konumu.